Kızılcık Şerbeti dizisinden herkese selam arkadaşlar. Dizimiz kaldığı yerden devam edecek mi? Kızılcık Şerbeti dizisi erken final mi yapıyor? RTÜK Kızılcık Şerbeti dizisini neden durdurma kararı aldı? Hepsi ve daha fazlası şimdi sizlerle arkadaşlar. Dizimiz erken final yapmasın diyorsan beğeni tuşuna basmayı sakın unutma. Dizimiz geçen günlerde 5 bölüm yayın yasağı almıştı. Bu ne demek oluyor, hemen buna göz atalım. 5 bölüm yayın yasağı demek Kızılcık Şerbeti dizisi 5 hafta yeni bölümü yayınlanmaması demek. Yayın yasağı geçen hafta başlayacaktı ama Show TV dizinin yeni bölümünü yayınlama kararı aldı. Dizinin yeni bölümü devam ederken RTÜK devreye girdi ve Show TV yapımcılarına uyarı gönderdi. Bu uyarıya cevap vermeyen Show TV yayına devam etti. Dizinin ilerleyen dakikalarında Show TV hemen reklama girdi. Reklam bitiminde ise Kızılcık Şerbeti dizisi yerine belgesel yayınlanmaya başladı. RTÜK uyarılara kulak asmayan Show TV'yi bu şekilde cezalandırmış oldu. Kızılcık Şerbeti dizisi 5 bölüm yayın yasağı kesinleşti. Show TV ise yayın yasağına uymadığı için para cezası aldı. Bu durumda Show TV ve oyuncular çok zor duruma düştü. Dizinin yapımcıları hala net bir açıklama yapmadı. Ama gelecek haftalarda dizinin yeni bölümleri bir süre daha devam edecek. Kızılcık Şerbeti dizisi final yapmasın diyorsan bu video altına yorum yapmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Çünkü dizi ekibi ve senaristler bizleri çok yakından takip ediyorlar. Videomuzun sonuna geldik dizi takipçileri. Kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimleri açmayı sakın unutmayın.